2024-2025 Eğitim Öğretim Yılı Münazara Projesi kapsamında 24 ülkede münazara atölyeleri düzenledik. Bu süreçte öğrenciler hem Türkçe dil becerilerini geliştirdiler hem de fikir üretmenin ve düşüncelerini ifade etmenin farklı yollarını keşfettiler.
Geçtiğimiz yıl gerçekleşen pilot uygulamaya 16 ülke katıldı. Bu yıl münazara turnuvalarını Türkçeyi ana dili olarak konuşanlar ve yabancı dil olarak öğrenenler olmak üzere iki farklı kategoride 24 ülkeyle gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Bu yıl münazara atölyelerine 1000'e yakın öğrenci katıldı. Turnuvalarda ise 117 öğrencimizin tezlerini savunmalarını büyük bir heyecanla takip ettik.
Münazara yarışmasının öğrencilerimizin hem Türkçe düşünme, muhakeme yeteneklerini hem de kendilerini ifade etme yeteneklerini geliştirme açısından büyük bir önemi olduğunu düşünüyorum. Emek veren hem bütün çalışma arkadaşlarımı hem de bu programa katılan öğrencilerimizi şimdiden tebrik ediyorum.
Bizler Afganistan ekibi olarak 6 ay boyunca 6 farklı lisemizde münazara atölyeleri düzenledik. Ben bu 6 aylık süre zarfında öğrencilerimin göstermiş olduğu gelişimle öğretmenler olarak gurur duyuyorum. Bizler bu süreçte yalnızca konuşmayı değil, dinlemeyi, düşünmeyi, aynı zamanda birlikte başarmayı da öğrendik.
Münazara projesi bana umut ve düşünmeye sevk eden bir heyecan duygusu verdi.
Pak Türk Koita Kız Kampüsü'nde 9. sınıfa gidiyorum. Münazara süreci benim için sadece bir yarışma değil, kendimi keşfetme yolculuğu oldu. Beden dili ve ses tonumun iletişimi ne kadar güçlendirdiğini yaşayarak öğrendim. Kazanmak ya da kaybetmekten öte bu süreçte gelişmek benim için en büyük kazançtı.
Atölye ve turnuva süreçleri öğrencilerimizin çabaları, yaratıcılıkları, kendilerini Türkçe ifade etme gayretleriyle oldukça verimli bir süreçti. Onların heyecanlarına tanıklık etmek biz öğretmenlere daha büyük bir heyecan yarattı.
Uluslararası Maarif Münazara Yarışması kendimi ifade etme ve farklı bakış açıları anlama konusunda bana çok şey kattı. Hem düşündüm hem düşündürdüm. Bu deneyim benim için oldukça heyecan vericiydi. Takım arkadaşlarımla birlikte fikirlerimizi savunmak oldukça gurur vericiydi.
Öğrencilerimizin kendi bakış açılarını geliştirerek, üst düzey düşünme becerilerini kullanarak kendilerini ifade etmeleri hem öğretmenler açısından hem velilerimiz açısından oldukça gurur vericiydi. Özellikle velilerimizin çocuklarının araştırma yapmayı öğrenmesinden, yaptığı araştırmalarda öğrendiği bilgilerden oldukça memnun olduklarını ilettiler. Kendilerini geliştirmek açısından daha iyi sonuçlar vereceğini düşündükleri için seneye de bu yarışmaya katılmak istediklerini bizlere ilettiler. Bu da gösteriyor ki bu münazara yarışmaları bizim için oldukça başarılı bir süreç oldu ve seneye de bu yarışmalara katılmaya sürdüreceğiz.
Ana dilim olan Türkçe'de bir münazara yarışmasına katılmak benim için çok önemliydi. Bu sayede Türkçe argümanlar üretmeyi, fikirlerimi mantıklı bir sırayla sunmayı ve dinleyenleri ikna etmeyi öğrendim. Her bir kelimenin etkisini bilerek konuşmak bu süreçte kazandığım önemli beceriler oldu.
Turnuvadan sonra öğrenciler Türkçe'ye bambaşka bir gözle bakmaya başladılar. Artık bu dili sadece öğrenmiyor, onunla düşünüyor, tartışıyor, savunma yapıyorlar. Bu gelişimi görmek biz öğretmenler için tarifsiz bir mutluluk.
Bizim için çok eğlenceli bir süreçti. Çok şey öğrendik. Zaten ben eski münazara grubundanım. Arkadaşlarımız yine. Birbirimizle çalıştık, beraber öğrendik. Hocalarımızın çok desteği oldu. Herkes için çok eğlenceliydi, çok güzeldi bu süreç. Güzel bir aktivite ve deneyim oldu bizim için de.
Bu yarışmanın çok faydalı olduğuna inanıyorum. Geçen sene de aynı şeyi söylemiştim aslında ben. Şöyle kısa bir talebimi de iletmek istiyorum ayrıca. Biz burada dinlerken aslında bizim aklımıza da argümanlar geliyor. Belki ülke temsilcileri arasında da bir münazara yarışması yapsak mı acaba diye düşünmüyor değilim. Çünkü böyle maç seyreder gibi heyecanlı oluyor açıkçası.
Bu projenin bizce en güzel taraflarından biri öğrencilerimizin karşılıklı saygı çerçevesinde centilmence yarışmalarıydı.
Birbirinizi alkışlayabilirsiniz. Bizler de sizleri alkışlıyoruz.
Birçok kez kaybeden takım kazanan takımı içtenlikle alkışlayıp tebrik etti.
Biz de rakip takımı alkışlamak istiyoruz izninizle ve saygı duyuyoruz. Çok güzel bir şey.
En keyifli anlar ise şüphesiz öğrencilerin kazandıklarını öğrendikleri anlar oldu.
Uluslararası Münazara Projesi kapsamında farklı ülkelerden yüzlerce öğrencimizle yalnızca konuşmayı değil, aynı zamanda dinlemeyi, düşünmeyi, araştırmayı ve birlikte üretmeyi de deneyimledik. Öğrencimizin de dediği gibi, kazanmak ya da kaybetmekten öte bu süreçte gelişmek en büyük kazançtı. Bu söz projemizin ruhunu en güzel haliyle yansıtıyor. Bu yolculukta emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyoruz.